Yapay zeka ile araba aldım serisinde bir sonraki bölümdeyiz arkadaşlar. Tam bu esnada sohbetimizin son yıllarda Ford'a ilgi azaldı mı diye sormuşum. Hiç Ford'la ilgili bir yapay zekadan dönüt almamıştım çünkü. Aslında Ford'a olan ilginin azaldığını söylemekten ziyade ilgi odağının değiştiğini söylemek daha doğru olabilir. Ford, Ford'a olan ilginin azaldığını hissinin en büyük sebebi markanın efsaneleşmiş binek modellerinden vazgeçmesi. Fiesta bitti mesela. Ford küçük sınıftaki efsanesi Fiesta'nın üretimini tamamen durdurdu. Focus sona yaklaşıyor. Focus'un üretimi de iki bin yirmi beş iki bin yirmi altı itibariyle küresel olarak sonlandırılıyor. Eskiden her köşede gördüğümüz Ford sedan ve hatchback modelleri azalınca markaya olan ilgi de bitmiş gibi algılandı. Ford şu an daha az ama daha karlı araç satma stratejisinde. Artık Ford demek Puma, Kuga ve Tourneo Courier demek. Puma şu an Ford'un binek taraftaki en güçlü oyuncusu. Senin baktığın Tiago'nun en dişli rakiplerinden biri. Yeni Courier, Courier yenilenen yüzüyle hem aile hem de kamp hem iş için Türkiye'de hala satış rekorları kırıyor. Elektrikli atağı var. Ford Explorer ve Capri gibi tamamen elektrikli yeni S U V modelleri ile teknoloji meraklılarının ilgisini çekmeye çalışıyor. Amerikan ruhu ve premium algısı. Ford artık herkese hitap eden ucuz otomobil markası olmaktan çıkıp daha maceracı, daha Amerikan bir marka imajına bürünüyor. Bu da aracın fiyatlarını bir tık yukarı çektiği için kitlesi biraz daha az, biraz daha daraldı ama sadıklaştı. Satış rakamları ne diyor? Seninle paylaştığım iki bin beş yılı en çok satanlar listesinde Ford'u dördüncü sırada gördün. Ancak bu başarının büyük bir kısmı ticari araçlardan, Transit ve Courier geliyor. Sadece binek otomobilleri baz alırsak Renault ve Volkswagen'ın bir gerisinde kaldığı bir gerçek. Evet, senin için ne anlama geliyor? İkinci el bir Focus veya Fiesta hala altın gibidir. Çok hızlı satılır ama yeni nesil Ford'larda ikinci el hızı bir tık yavaşlamış olabilir. Yedek parça durumu ne durumda? Ford'un Türkiye'de devasa bir üretim üssü olduğu için parça bulma veya servis sorununda asla sorun yaşamazsın diyor. Özetle Ford ölmedi, sadece kabuk değiştirdi diyor. Eğer kampçı ruhuna uygun bir Ford bakarsan Ford Puma veya yeni Kuga hala piyasanın en iyi yol tutan ve en keyifli S U V'ları arasında yer alıyor diyor. Evet arkadaşlar, yapay zeka ile araba aldım serisinin bu bölümünde Ford'a olan ilginin azalıp azalmadığını sordum. Bakalım bu yapay zeka ile sohbetlerimizin sonunda hangi aracı almış olacağım.